Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oranla ilgili son bölümü, yani üçüncü bölümü işleyeceğiz. Bu bölümde arkadaşlar sizlerle e, birimli ve birimsiz oran kavramlarını anlatacağız sizlere. Bu şimdi hemen başlayalım isterseniz arkadaşlar. Tanımını okuyalım önce. Birimsiz oran. Bir oranda birbirine bölünen iki sayı aynı birime sahipse arkadaşlar, yani ikisi de aynı türden birime sahipse bu orandaki birimler sadeleşir. Bu oranda birim e, kalmadığı için bu orana biz birimsiz oran adını veririz. Hemen örneğimizi inceleyelim. beş kilogram elmanın kütlesinin altı kilogram armudun kütlesine oranı ve bu oranın çeşidini bulalım. Arkadaşlar şimdi bakın, ikisi de beş kilogram. Burada bakın kilogram cinsinden verilmiş. Bu da kilogram cinsinden. Yani beş kilogram bölü altı kilogram diyoruz arkadaşlar. Buradaki kilogramlar birimdir ve bunlar birbiriyle ne yapabilir? Sadeleşebilir. Aynı türden olduğu için sadeleştiriyoruz. Geriye sadece beş bölü altı oranı kalıyor. Yani herhangi birim, bir birim kalmadığı için biz buna birimsiz oran adını veriyoruz arkadaşlar. Yani ikisi de aynı türdense bu birimsiz olacaktır. Çünkü birbirini yok sadeleşeceklerdir. Hemen örneğimize bakalım arkadaşlar. Bir fidanın boyunun uzunluğu elli santimetre, bir ağacın boyunun uzunluğu ise üç metredir. Fidanın boyu, fidanın boy uzunluğunun ağacın boy uzunluğuna oranı kaçtır? Fidanı ağaca böldü yani. Birimli oran mı yoksa birimsiz oran mı açıklayın. Şimdi arkadaşlar fidanın boyunu ağaca böleceğiz. Ağacın boyuna böleceğiz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Fidanın boyunun uzunluğu elli santim. Ee, ağacın boyunun uzunluğu ise üç metredir arkadaşlar. Bunlar farklı türden gibi görünebilirler. Ama arkadaşlar ikisi de uzunluk birimi olduğu için birbirine dönüştürülebilir. Yani buradaki elli santim, şu elli olacaktır arkadaşlar. elli santim dursun. Aşağıdaki üç metreyi santime çevirebiliriz. Metreyi yüzle çarptığımızda santime dönüşür. Yani bu üç yüz santimdir. Şimdi birimler sadeleştiği için arkadaşlar burada sıfırları sadeleştirip bölecek olursak bir bölü altı oranla elde ederiz. Burada birimler sadeleştiği için biz buna ifadeye birimsiz oran adını veririz. Burada farklı gibi görünseler de bakın arkadaşlar burada santim, burada metre. İkisi de aynı uzunluk birimi olduğu için sadeleştirebilirsiniz. Birbirine dönüşebilirler yani. O yüzden buna biz ne diyoruz? Birimsiz oran diyoruz. Hemen sonraki örneğe geçelim. Birimli oran kavramı bir oranda birbirine bölünen iki sayının sayı aynı birime sahip değilse, yani birisi uzunluk birimi, birisi ağırlık birimi, birisi sıcaklık birimi, birisi işte kilogram birimi. Farklı türden birimler ise diyor.
aynı birime sahip değilse, yani bu oranların birimleri sadeleşemiyorsa bu orana birimli oran adı verilir. Hemen örnek üzerinden anlatalım arkadaşlar. üç kilogram üzümün dört litre suya oranını inceleyelim. Arkadaşlar bakın üç kilogram bölü dört litre demektir. Siz burada kilogram ve litre birisi ağırlık birimi iken birisi hacim birimidir. Bunların sadeleşmesi veya birbirine dönüşmesi mümkün değildir. Dolayısıyla bu oran sadeleşemediği için biz buna birimli oran adını veriyoruz. üç kilogram bölü dört litre olarak kalacaktır. O yüzden biz buna ne diyoruz? Birimli, yani birimi var anlamındadır arkadaşlar. Birimli demek birimi var. Birimli oran diyoruz. Hemen sonraki örneğe bakalım şuraya. Bir araç diyor sabit hızla bir saatte yüz kilometre yol gitmektedir. Sabit hızla bir saatte yüz kilometre gitmektedir. Aracın aldığı yolun zamana oranı, aracın aldığı yolun yani yol bölü zaman oranını soruyor, bölümünü soruyor arkadaşlar. Şimdi aracımız ne kadar yol gidiyor? yüz kilometre. Ne kadar zamanda gidiyor? bir saatte. Saati şöyle H ile gösterelim. Birisi uzunluk birimi iken birisi zaman birimi. Bunların sadeleşmesi mümkün olmadığından dolayı arkadaşlar biz bunu yazarken de hatta arabalarımızda ne yapar? Ee, yüz kilometre bölü H olarak yazar. Bu yüzden biz bu orana ne deriz? Birimli oran adını veririz. Çünkü birimleri var arkadaşlar. Hemen örneklerimize bakalım. Aşağıda verilen oranların yanlarına birimli veya birimsiz olarak diyor oran olduğunu yazınız. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. beş tane üç tane. İkisi de tane olduğu için sadeleşir. Biz buna ne diyoruz? Gittiği için oran, birimler birim siz oran diyoruz. Aşağıdakine bakalım hemen ya da B'ye geçelim arkadaşlar. Kilogram metre. Birisi ağırlık birimi, birisi uzunluk birimi. Sadeleşmesi mümkün değildir arkadaşlar. O yüzden burada birimler kalacaktır. Yani birimli oran deriz arkadaşlar buna. C şıkkına gelelim. İkisi de uzunluk birimi arkadaşlar sadeleşir. Yine nedir? Birimsiz oran örnektir. C, Ç şıkkına geldiğimizde santim santim sadeleşir ve birim kalmaz arkadaşlar. O yüzden de buna ne deriz? Birimsiz oran deriz. D'ye gelelim. İkisi de yaş arkadaşlar, bakın ikisi de sadeleşebilir aynı türden. Dolayısıyla bu da yine ne oluyor? Birimsiz. Birimler sadeleştiği için birimler gitti. Birimi yok diyoruz yani. Birimsiz oran diyoruz. E maddesine geldiğimizde arkadaşlar birisi metre, birisi saniye, birisi uzunluk, birisi zaman. Yani ikisi de aynı türden olmadığı için bunları sadeleştirmeniz mümkün değildir. Dolayısıyla metre bölü saniye kalacaktır arkadaşlar. Ve buna biz ne diyoruz? Birim olduğu için birimli oran diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci, ikinci örneğimizi inceleyelim. Bir tablo verilmiş. Yandaki tabloda sütlaç yapımında kullanılan e, bazı malzemelerin miktarları verilmiştir. Buna göre aşağıda istenilen oranları yazıp birimli veya birimsiz olduklarını belirtiniz. Şimdi A'dan başlayalım arkadaşlar. Pirinç miktarının şeker miktarına oranı.
Şimdi pirinç bölü şeker arkadaşlar. Şimdi pirinç miktarımıza bakıyoruz arkadaşlar. iki yüz gram. Şeker miktarımıza baktığımızda arkadaşlar beş yüz gram. Bunlar bakın ikisi de gram gram. Dolayısıyla aynı türden olduğu için sadeleşirler. Şu sıfırlar şu sıfırlar sileriz. iki bölü beş oranı kalır. Herhangi bir birim olmadığını görüyorsunuz. O yüzden biz buna ne diyoruz? Birimler sadeleştiği için birimsiz oran diyoruz. B maddesine geçelim. Pirinç ununun, pirinç unu miktarının pirinç miktarına oranı. Şimdi pirinç unu bölü pirinç oranı. Pirinç ununa bakalım arkadaşlar. otuz gram. Peki pirinç miktarına bakalım arkadaşlar. iki yüz gram. Şimdi arkadaşlar ikisini de gram ifadesini gördüğümüze göre bu gram, gramlar ne yapabilir? Sadeleşebilir. Şu sıfırları da sileriz arkadaşlar. Geriye üç bölü yirmi oranı kalır. Dikkat ederseniz buradaki birimler de sadeleştiği için biz buna ne diyoruz? Birimsiz oran adını veriyoruz. C maddesine gelelim. Süt miktarını su miktarına, yani süt bölü su oranını soruyor arkadaşlar. Süt bölü su oranına baktığımızda süt miktarına bakalım arkadaşlar. bir litre. Ee, su oranına baktığımızda bu da bir litre. Arkadaşlar bakın birimler aynı. İkisi de hacim birimi sadeleştiği için bu da ne olacak? Sadece bir bölü bir kalacak. Yani bu da birimsiz orana örnek arkadaşlar. Peki bakalım ya bir yanlışlık yapmayalım. Evet doğru. Şimdi geldik arkadaşlar. Şeker miktarının, bakın şeker miktarının süte oranı. Şeker bölü süt oranını soruyor bize. Şimdi şeker miktarına baktığımızda arkadaşlar şekerimizin beş yüz gram olduğunu görüyoruz. Süt miktarına baktığımızda ise bir litre olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar gram ve litre farklı türlerden olduklarından dolayı sadeleşmeleri mümkün değil. Çünkü gramı neye çeviremezsiniz? Litreye çeviremezsiniz. Dolayısıyla burası ne olarak kalacaktır? Gram bölü litre olarak kalacaktır. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz? Birimi olduğu için birimli oran adını veriyoruz. Yani sadeleşmeyenler birimli, sadeleşenler birimsiz adını veriyoruz. İki tür zaten oranımız vardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu bölüm de burada bitti. Oranla ilgili anlatacaklarımız bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.